Benim canım eşeğim, benim canım eşeğim. Bak seni buraya otlanman için getirdim burada. Güzel güzel otları ye, karnını şişir, dombili ol. Anladın mı? Canım eşeğim benim. Canım eşeğim benim. Bak. Aferin. Ah öyle. Tamam. Sen karnını doyur. Ben şimdi şurada ağacın altına gideceğim. Orada biraz dinleneceğim. Sen yemene, otlanmana bak. Canım eşeğim. Ben de şuraya gelmişken hava güzel, mis gibi. Oh, yatarım burada var ya. Keşke biraz da çay getirseydim burada. Termosta çay getirip içseydim burada. Oh, mis gibi yatayım burada. İyice bir dinleneyim. O ne oldu ya? Uyuyakalmışım. Aman Allah'ım, gece karanlık olmuş ya. Oho. Çok uyudum ya. Kaç günden beri yorgundum. Eşeğim. Eşeğim. Ulan bu eşek nereye gitti ya? Eşeğim. Neredesin güzel, güzel eşeğim benim? Allah Allah. Saat kaç olmuş ya? Gecenin 3'ü mü 4'ü mü ya? Allah'ım bu kadar ne kadar uyudum ya. Of, az daha sabah olacakmış ya. Eşeğim. Eşeğim. Eşeğim neredesin? Buradan aşağı yuvarlanak düştüm acaba böyle. Oo, bir eşeğe sahip çıkamadım ya. Bir eşeğe sahip çıkamadım ya. Kurtlar mı kaptı? Ejderhalar mı kaptı? Kim kaptı götürdü? Kim kaçırdı eşeğimi? Başımdan bir dakika ayrılmazdı. Sabah oldu sabah. Nerede? Suya mı gitti acaba? Canı su mu çekti? Otu yedi yedi yedi. Ondan sonra su içmeye buraya inmiş olabilir. Etrafa iyice bir bakayım. Canım eşeğim. Yok. Yok işte. Kayboldu eşeğim. Örümcek bebeği mi arasam acaba, ne yapsam? Bana yardım etse.
Eşeğim. Dur mesaj atayım. Mesaj atayım da örümcek bebek yardım etsin bana. Kalkayım şu örümcek. Nerede? Onun yanına gideyim de arayıp bulalım ya.
<laughs> Hava güzel yatıyorum ben. Hava güzel yatıyorum ben. Yatıyorum, uyuyorum, yatıyorum, uyuyorum. Of ya. Hava da amma sıcak ya. Bayağı terlemişim ya. Gideyim şu havuzda biraz yüzeyim, ne yapayım ya. Oh, uyku sersemim ya. Nereden yürüdüğümü bilmiyorum. <laughs> Şuradan bir dalayım bir çıkayım, bir dalayım bir çıkayım, bir dalayım bir çıkayım. Gulu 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 gulu. Ah meh, mis gibi, mis gibi serinledim. Bir daha dalayım. Gulu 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 gulu. Gulu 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 gulu. Oy, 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 oy. Oh be, mis gibi serinledim vallahi ya. Soğumuyor ki.
Neydi bu örümcek? Bu örümcek. Onun evi neredeydi ya? Yönümü karıştırdım ya. Örümcek neredesin örümcek? Öğlen oldu ya. Sıcaktan var ya. Depeme güneş geçti ya. Depeme güneş geçti. Şurada biraz oturup dinleneyim ya. Şey de amma kalabalıklaşmış ya. Şu binalara bak ya. Ah. İki soluklanayım bari burada. Yok yok, oturmakla bu iş olmaz. Oturmak eşeğe bulamayız böyle eşeğe. Otur otur nereye kadar? Amma da uzakmış ya bu örümceğin evi. Keşke gelirken yanıma su alsaydım ya. Susadım da. Bir yudum suya muhtacım şu anda. Bir yudum suya muhtacım. Ah geldim geldim şurası. Şu evde şu. Örümcek bebek. Örümcek bebek. Örümcek bebek. Bir ses ver örümcek bebek, neredesin? İnşallah örümcek bebek evdedir.
Amma da güzel kapı yapmışlar ya. Amma da güzel kapı yapmışlar. Örümcek bebek. Örümcek bebek neredesin? Güzel dostum neredesin? Oo, şu fışkiyeye bak ya. Ne güzel de buradan biraz su içeyim. Vallahi billahi her tarafım terden cıvık cıvık oldu ya. Şuraya çıkıp bir su içeyim. Oh, şuradan biraz serinleyeyim. Oh, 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 oh. Mis gibi. Oturayım şu suyun üstüne biraz oturayım. Oh, nasıl da serinletiyor. Oh, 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 oh. Ah. Bir daha oturayım ya. Oh. <laughs> Çok iyi ya. Serinledim vallahi serinledim ya. Örümcek. Kimse yok burada ya. Nereye gitti? Tatile mi gittiler acaba ya? Örümcek! Örümcek neredesin? O! Kafamı direğe vurdum ya. Örümcek! Bak. Ya örümcek orada. Ağaç. Ne yapıyorsun örümcek? Örümcek!
<laughs> Bir ses duydum. Şirin sesi mi acaba ya? Hayal mi görüyorum ya? Şuradaki tüytü nereye gitti ya? Aa, SHREK abim gelmiş ya. SHREK abim gelmiş ya. Gel bakalım SHREK abi gel. Sen niye geldin buraya? Eşeğini kaybettin, onu mu bulmaya geldin? Seni gidi seni. Tamam, buluruz eşeğini. Senin eşeğini buluruz. Şurada bir şey vardı ya. Şurada bir şey vardı, onu bulayım. Senin eşeği de bulacağız. Yalnız sen çok hızlı sağa sola hareket ediyorsun. SHREK.